Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel âkıbeti lil muttaqin ve la udvana illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil ahadis fatiras semavati vel ard ente veliyyi fid dünya vel ahire. Tevaffeni müslümen ve valiqni bis salihin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Allahümme habbib lena el-iman, Allahümme habbib lena el-İslam, Allahümme habbib lena el-Kur'an. El-evveli Allah, el-ahiri Allah, el-zahiri Allah, vel-batini Allah. Lekad kâne fî kalbihi ilallah. Lekad câet rusulü Rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Siracen ve kameren munira. Göz aydınlığımız olan, kandilimiz olan, bizleri karanlık alemden nur alemine taşıyan Muhammed Mustafa'mıza selat ve selam olsun. İlahi ya Rabbi, hamdini sözümüze sertaç eyledik, zikrini kalbimize miraç eyledik, kitabını kendimize minhaç eyledik. Bizler yoktun, sen var eyledin, varlığından haberdar eyledin. Aşkınla gönlümüzü bir karar eyledin. Hamd bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, yerlerin ve göklerin Rabbine, bizleri iman nimetiyle nimetlendirip, bizleri alemin içerisinde en güzel bir şekilde yaratıp bizi alemin göz bebeği kılan Yüce Rabbimiz olsun. Selatu selam, tahiyyatül ikram, iki cihan güneşimiz olan, yaratılış sebebimiz olan Muhammed Mustafa'mız olsun. Yüce Rabbimiz cumamızı mübarek eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz çıkışında Muaz bin Cebel'i yakalıyor. Muaz bin Cebel engelli bir sahabe-i kiram ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in de en çok sevdiği.
Ben Kur'an okudum da.
Bak abimizle beraber 8. hatim oldu. Elhamdülillah. 8. Tam Kur'an ayının içerisinde. Dedim ki 7'de kaldık herhalde. Bak abim geldi, 8 oldu. Yüce Rabbimiz bizleri Kur'an'la haşır neşir eylesin. Yani kısmet olursa konumuz 3 aylar, 3 aylara giriş. Şu 3 aylarda 90 gününde Kur'an-ı Kerim'in doğum gününde Kur'an'la beraber gecemizi gündüzümüzü bir eylesin. Neden? Çünkü Kur'an bir hakikattır. Kimden gelen? Alemin Rabbinden gelen. Nasıl gönderdi onu? وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا. Topluca Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Neden ya Rabbi, tek başımız olmaz mı? Olmaz kulum. Nasıl sarılalım ya Rabbi? وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا. Hablillah. Allah'ın ipine. Cemi'a. Topluca sarılın. Adeta Yüce Rabbimiz semadan yeryüzüne doğru bir ip sallıyor. İpin ucu Rahman'da. Diğer bir ucunu diyor ki tutacak yeryüzünde kulum yok mu? Kur'an'a hizmet eden, Kur'an'ın yolundan giden, Kur'an için hafız yetiştiren, Kur'an için bu yolda hizmet eden bir kulum yok mu? Ben diyor aşağıya doğru bir ip salladım. Bir yiğit yok mu bir ipi tutacak? Bak elhamdülillah 8 tane yiğidimiz var. Hatim indirdiler. Allah'ım Celle Celaluhu kabul eylesin. Büyük bir alim Kur'an kursuna girmiş böyle mescide içerisine. Birçok hafızlar, hafızlar o kadar Kur'an-ı Kerim okuyor ki bu hafızların olduğu yer var ya cennet bahçesi ya. Allah'ım kimseyi oradan mahrum etmez. O cennet bahçelerini gidin koklayın. Hafız demek Kur'an-ı Kerim'i kafasında muhafaza eden demek. Muhafız. Hafızın önünden yürümezlermiş hacılarda. Derlermiş ki mübarek geri dur, 80 yaşında da olsa 15 yaşındaki hafız önden yürür, arkasından 80 yaşında hacı baba yürür. Kimsenin hiçbir haddine değildir Kur'an'ı arkadan yürütmek. Kur'an bir nurdur. Kur'an geldi de evlatlar diri diri gömülmekten kurtuldu. Cehaletten kurtuldu. Bir kadının 40 tane kocası vardı, ondan kurtuldu ya. İşte böyle bir alemin içerisinde alim varmış böyle Kur'an kursuna, hafızlar ezber yapıyor, tatlı tatlı Kur'an-ı Kerimler okuyor. Manevi bir ortamları var. Ne demiş mübarek biliyor musunuz? O medresenin içerisinde demiş ki demiş şu camları açın, şu camları. Niye efendim demiş. Açın da demiş kainat hava alsın, hava.
Dışarıdaki hava içeriye değil, içerideki hafızın Kur'an'ının havası dışarıya hava katsın demiş, hava. İşte Kur'an böyle ya. Kur'an böyle. Yüce Rabbimiz bizleri Kur'an'la beraber haşır neşir eylesin. Yine diyorum, ben diyor Rab olarak semadan aşağıya bihablillahi cemi'a ip salladım, ip. Kim diyor bu yiğit yok mu bu Kur'an-ı Kerim'i tutun? Bak özür diliyorum sizlere. Hepinizi çok seviyorum. Vallahi billahi. Ölüp gidecek ya dünyadan. Buralar hep boş. Hoca çıktı bağırıyor bağırıyor. Geçen manyak biri demiş ki, hoca demiş bu hafta promosyona kalktı demiş. Yukarı mı hocayı konuşturuyor diye. <laughs> Ahlaksızlık ya, terbiyesizlik ya. Hadsizlikten başka bir şey değil ya. Hadsizlik, çirkinlik ya. Yakıştırıyorsan kendine söyle bu sözü ya. Ben şu kürsüde Kur'an'ın ve Muhammed Mustafa'nın bana emrettiğinden başka hiçbir şey konuşmam. Kimse de beni konuşturamaz. Geçen şuraya oturdular, şurada sakince buluyordum. Ayaklarımdan da rahatsız, ayağımı da uzatıyordum tertemiz. Ne siz beni biliyordunuz, ne ben sizi biliyordum. Kendi başıma kör topal gidip gidip geliyordu. Hocaya diyormuş yukarıdakileri konuşturuyor. Ne kadar terbiyesizlik, ahlaksızlık, edepsizlik, çirkinlik bu ya. Allahü Teala Kur'an'ın izinden zerre bizleri ayırmasın. Bak hepinizi ben her daim hitap ederken bizim bak gruplar dışarıda sohbete gidiliyor, geliniyor. Hiç kimse kimseye hizmet etmiyor. Ben kimseye elimi öptürmüyorum, kimsenin ayağını öpmüyorum, kimseye bastonumu taşıttırmıyorum. Vallahi şurada 20 dakika oturuyorum, oturur oturmaz kalkıyorum diyorum ki kardeşlerim beraber olalım. Niye? Ya Hazreti Ali Efendimiz ne buyuruyor? Önce insana insan olduğu için değer vereceksin. Tamam, özette ırk, dil, din ne olursa olsun biz ne çatısı altında toplandık burada? İslam çatısı altında. İslam çatısı altında toplanmasaydık velev ki biz yaratılışta kardeş değil miydik? İnsan olarak kardeş değil miydik? Kardeştik. Bak hep ne derim ben orada cennetli yoldaşlarım, Rahman'ın güzel gülleri, Peygamber Efendimizin inci taneleri diye. Hepinizin elini istiyorum. Bak şu anda. Kısa bir burada bir anket yapsak. Bak. Kur'an-ı Kerim'i seven el kaldırsın. Bak. Kur'an-ı Kerim'i eksiksiz el kalktı, gördün mü? Kur'an-ı Kerim'i bilen el kaldırsın. Bak %15 düştü. Kur'an-ı Kerim'i okuduğunu Arapça olarak anlayan el kaldırsın. Ne oldu lan ben kaldım? Keşke bileydim kaldırmazdım. Yani ben o manada söylemedim. Yani bak anladığını bak Kur'an-ı Kerim'i önce sevmemiz lazım. Bak hepinizin en büyük güzelliği ne? Kur'an-ı Kerim'i seviyorsunuz. Aşıksınız ya. Bak bir tık aşağı düştük. Var mı Kur'an-ı Kerim okuyan dedik? %10-15 düştü. Var mı anlayan?
Düştü. Peki anladığını hayata geçirin. Allahü Teala bak ne diyor? Ve atesimu bihablillahi cemi'a. Yukarıdan diyor bir ip salladım. Yiğit yok mu bir ipin ucundan tutsun? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ya ben burada bazen de bağırıyormuşsun da buranın şeyi çok başka. Samimi söylüyorum, sizi karşıdan gördüm mü insan buraya cemil sıfatıyla gelse de burada bir celal sıfatı oluyor. Bambaşka bir şey oluyor. Burada bambaşka bir şey. Çünkü işin en güzel özeti ne? Yüce Rabbimizle beraber olmak ve Yüce Rabbimize itaatkar olabilmemiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor Muaz bin Cebel'e? Ya Muaz diyor, seni o kadar seviyorum, o kadar seviyorum ki sana diyor bir zikir öğreteyim mi? Nedir ey Allah'ın Resulü dediğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme einni ala zikrike ve şükrike ve hüsnü ibadetik. Ya Rabbi, seni zikretmem hususunda, sana layıkıyla şükretmem hususunda, sana güzel ibadetler etmem hususunda bana yar ve yardım eyle deyip dua ediyoruz bak biz. Şu üç ayların içerisine girdiğimiz şu manevi atmosferde 21 Aralık Pazar günü 3 ayların içerisindeyiz. Peşine kandiller giriyor. 3 aylar gibi büyük bir nimetin içerisindeyiz. Ama heyecan yok. Ama elin kafiri, Yahudisi durmuyor ya. Daha şimdiden dükkanlar, esnaflar, ticaretler başlamış. Yılbaşı özel, yılbaşı özel, yılbaşı özel. Benim bayramım değil ki yılbaşı. Benim bayramım 3 aylardır. Niye? Ya bizden önceki ömürler 700 sene, 800 sene, 950 sene yaşamamış mı Nuh Peygamber? Allah-u Teala diyor ki size 70 sene ömür verdim ama onların bereketi gibi bereket olsun diye size böyle nimetler verdim. Ne verdin ya Rab? Allahum barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Ya Rabbi, Recep'i ve Şaban'ı bizim için hayırlı kıl ve bizleri Ramazan-ı Şerif'e acilen ulaştır diye. O yüzden bizler bu ayları kesinlikle fırsat bileceğiz. Ve evlatlarımızla beraber coşkuya gireceğiz. Bak 21 Aralık haftaya pazar. Allah-u Ekber, Allah haftaya pazar 21 Aralık 3 aylarının başlangıcı. Recep, Şaban ve Ramazan-ı Şerif giriyor. Fırsata çevireceğiz, fırsata. Nasıl olacak bu aylar olan sevincimiz? Evimize gittiğimiz zaman evladım bak Recep Allah'ın ayı diyor Efendimiz. Şaban benim ayım, Ramazan da ümmetimin ayıdır diye buyuruyor. Ümmetimin. Ümmetim bu ayla coşkuya gelecek. Ümmetim bu ayla manevi atmosfere erecek diye buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Recep Ekim ayı, Ekim. İnsan ne yapar? Tarlayı sürer, güzelce buğdayını eker. Recep diyor Ekim ayı. Şaban bakım ayı. İnsan diyor o ektiğini bakar büyütür. Ramazan'da hasat zamanı. Ektiğini Allah'ın izniyle gel kulum. Ramazan'ın ilk 10 günü değil mi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu gibi işte en sonu cehennemden kurtuluş.
Rahmet, mağfiret, sonunda cehennemden kurtuluş. Allah-u Teala o günlerde istifade edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Normal bu günlerde yapılan ameller 1'e 10. Kim diyor Kur'an-ı Kerim'de bir harf okursa, Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Kaç harf varsa atıyorum 7 harf, her birini 10 sevaptan 70 harf. Recep ayında 1'e 100. Şaban'da 1'e 300. Ramazan'da 1'e 1000. Kadir Gecesi'nde sen düşün evladım. Allah-u Teala Recep ayını neyle süslendirmiş? Şaban'daki bereketle. Peki Şaban ayını nasıl hayırlı kılmış, bereketli kılmış? Ramazan'daki olan bereketle. Ramazan ayını nasıl hayırlı kılmış? İçindeki Kadir Gecesi'yle. Kadir Gecesi'ni neyi hayırlı kılmış? İşte Kur'an-ı Kerim. Nedir ya Rabbi senin Kur'an-ı Kerim'in? لَوْ اَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ لَرَأَيْتَهُ. Ben diyor bu Kur'an-ı Kerim'i dağlara, taşlara indirdim de dağlar, taşlar yok oldu gitti. Neyden? Min haşyetillah. Ve tilkel emsali. Ve diyor sizlere misaller veriyorum, örnekler veriyorum. Nedir ya Rabbi? Bunları diyor insana indirdim. Dağ taş taşıyamadı da bu Kur'an-ı Kerim'in büyüklüğünü kim taşıdı? İnsan taşıdı. O zaman 90 gün boyunca biz Kur'an-ı Kerim'in indiği o güne Kur'an'ın doğum gününü kutlayacağız. Doğum gününü. O zaman hazırlığımızı hemen bugünden itibaren başlayacağız evlerimizde. Fırsat bileceğiz ya. Ya çağır şuradan 3, 5, 8, 10 tane adam. Ya atıyorum ufak tefek bir arabaşıydı, şuydu, buydu. Bir hoca efendi çağır, sohbet etsin. Arabaşı güzel de olur yani, yutulur değil mi? İnceden tertemiz olur. Peşine tatlı bir sohbet olsun, peşine bir ortam olsun. Evin cennet bahçesi olsun, cennet. Buradaki evin cennet bahçesi olursa ahiretteki evin de cennet olur. Ama buradaki evin iletişim yok. Evlat bir dağ tepeye çıkmış, hanım bir dağ tepeye çıkmış. İletişim bozukluğunun döneminin, yani iletişimin en üst seviyede olduğu yerde iletişim bozukluğu yaşıyoruz ya. Karşı kanepede hanıma ne ördün demiyor, Amerika'daki Hans'a merhaba diyor ya. Nasıl iş ulan bu? Karşıdaki adamdan haberimiz yok ya. O yüzden biz bütün her şeyi fırsata çevireceğiz. Ama nasıl fırsata çevireceğiz? Önce hazırlığını bileceğiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bak, öğlen namazının farzı kaç? 4. Dördünde ilk başta 4 sünnet koymuş, ikisinde son sünnet koymuş. Farza hazırlarken bile demiş ki nafileyle farza hazırla. Bak bir hazırlık var. Orada bir güzellik var. Ya da bir adam Umre'ye gidiyor. Umre'ye gideceği zaman çıkıyor. Ya 40 yıllık küs olduğu babasının yanına varıyor. Lan büyük bir nimet ya. 20 yıllık küs olduğu kardeşine gidip de sarılıyor. Bak Umre'ye gidişinde hazırlığında bile bir nimet var. Her şeye bir hazırlık var. Ya da adam Umre'ye gidiyor. Umre'de ziyaret ediyor. Oteline giriyor.
Şimdi şöyle iki sınıf insan düşün. Biri çıkıyor, tefekkürle kafayı yıkıyor, gidiyor Kabe-i Beytullah'a bir önde geliyor. Lebbeyk ya Rab, sana geldim, evine geldim, beytine geldim. Gözyaşları içerisinde, değil mi? Yiğit odur ki orada gözyaşı dökebilen. Öbür adam da çıkıyor, nerede hurma alsam, nerede şey yapsam, nerede inci satılıyor, nerede boncuk satılıyor. Mekke'nin yüzüğü de iyi olurmuş, Mekke'nin şunu da. Şimdi bu adamın gittiğiyle öbür adamın gittiği bir mi? Bak ibadette bile bir hazırlık var, hazırlık var. O zaman biz bunların hazırlık aşamasını çok iyi değerlendireceğiz. Bir şeyi bilmemizin bir önemi yok. Bak asla bir şey bilmemizin bir önemi yok. Şeytan da çok iyi biliyordu. Ebu Cehil de çok iyi biliyordu. Ebu Cehil Hazreti Ali'yi çevirdi, ne dedi? Ey Ali buraya gel dedi. Senin dedi amcanın oğlu. Maşallah üç aylar size iyi bürümüş o. Hep dinliyoruz. Hepinizi görebiliyorum ama maşallah. Uyuyan yok değil mi? Varsa ona ninni söyleyecek. Ne diyor bu Hazreti Ali Efendimiz kerramallahu veçhe? Ebu Cehil çeviriyor, gel diyor ey Ali diyor. Senin diyor amcanın oğlu Muhammed Mustafa'nın ne diyorsa ben diyor hepsini diyor anlıyorum diyor. Hepsinde doğru diyor. Ama diyor ben kabul edemem. Bak zekiliği görüyor musun? Hepsinde doğru ama diyor ben kabul edemem. Niye? Hala işte beyinsiz kabile savaşları görüyor. Siz diyor hacılara su verdiniz, biz verdik. Siz yedirdiniz, biz yedirdik. Siz giydirdiniz, biz giydirdik. Şimdi Haşimoğulları diyor ki bizden bir peygamber çıktı. Biz nereden peygamber bulak diyor. Adamda bilgi var, bilgiyi bilince çevirebiliyor. Şeytanda bilgi var. Çok üst düzey bir bilgiye sahip şeytan. İlminle övünme, sana şeytan yeter. Şeytanın bildiğini kimse bilmiyor. Adamda tecrübe üst düzey. Geçen hafta şeytanın vesvesesini işledik ya. Hatta böyle o vesvese içerisinde böyle bir 8-10 yaşlarında bir çocuk, böyle 70-80 yaşlarında Hacı Baba'nın böyle güzel de bir sakalı var. Demiş ki Hacı Baba demiş, yatarken demiş bu sakalı demiş yorganın üstünde mi tutuyorsun altında mı tutuyorsun demiş. Vallahi demiş evlat hiç bakmadım demiş, bu gece bir bakayım demiş. Ondan sonra sabah olmuş, ertesi gün gelmiş çocuğu yakalamış, gel lan buraya velet demiş. Sabaha kadar beni yatırmadın demiş. Yorganın üstünde mi kaldı altında mı kaldı? Üstünde mi kaldı altında mı kaldı diye. İşte vesvese böyle ya, takıntı. İnsanı yakar yok eder. O yüzden ne yapacağız? Yaptım oldu. Nasrettin Hoca gibi. Nasrettin Hoca'ya gelmiş iki kişi dinlemiş dinlemiş. Adama demiş ki tamam sen haklısın demiş. O gitmiş davalısı gelmiş. Sen de haklısın demiş. Hanım dönmüş demiş ki efendi ona da haklısın dedim, ona da haklısın dedim deyince sen de haklısın hanım demiş. Yani işin özetinde böyle mütevazi, tevazulu, sakin bir şekilde bu manevi üç ayları en güzel bir şekilde karşılayabilelim. Kimlerle yapalım bunu? Evde ailemize yapalım, eşimize beraber yapalım. Yani en güzeli şu 5 şeyi muhakkak unutmayalım 3 aylarda. 1, 21 Aralık Pazar günü girdiğinde yahut da evvelinde muhasebe yapmayı asla unutmayalım. Muhasebe. Nedir muhasebe? Hesaba çekilmeden kendini hesaba çek. Bak bu haftanın hutbesini çok sevdim. Diyanet'te hangi hoca efendi hazırladıysa Allah binlerce kez razı olsun.
Kainatın göz bebeği insan diye. İnfitar suresini işlemiş, mükemmel de işlemiş. Allah binlerce kez razı olsun. Evini diyor cennete çevir. Harika işlemiş adam. O yüzden biz işin özetinde kainatın sultanı Muhammed Mustafa'nın huzuruna vardığımız zaman biz önce neyle başlayacağız? Muhasebeyle başlayacağız. Hesaba çekilmeden önce ne yapacağız? Kendimizi hesaba çekeceğiz. Bugün Allah için ne yaptın sorusuna verecek bizim neyimiz olacak? Cevaplarımız olacak. Evet, ben bugün Allah için bir insanın kuluna dokundum. Bir insanın ihtiyacını giderdim. Bir garibe dokundum. Ya bir çocuk sevindirdim ya bir çocuk. Bir çocuk şuradan çıkmış gelmiş tıraş oluyor. Aman diyor onun diyor tıraş ücreti benden. Bak bugün Allah için ne yaptığının cevabı. Yok mu onun babasını vermeye ya? Ama ne yapıyor adam? Ben diyor bugün Allah için ne yaptığının cevabı. Yaz günü ya. Bizim kardeşlerimiz var aramızda. Dondurmayla çocuk sevindiriyorlar. Yetim çocuğu ya. Bugün Allah için ne yaptığının sorusu. Yani akşam kendine döndüğünde, muhasebe çektiğinde evet ben bugün Allah için şunu yaptım. 2, 21 Aralık Pazar günü 3 aylarda uyku düzenimizi sağlayacağız. Sağlık sıhhat düzenimizi sağlayacağız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne zaman yatmış, ne zaman kalkmış? Biz Kur'an-ı Kerim'e nasıl önem veririz? 3, ailemizle birlikte manevi atmosferi sağlayacağız. Bugün bizim Kur'an-ı Kerim okuma günümüz. Bugün bizim siyer okuma günümüz. Ya da 15 günden 15 güne, 10 günden 10 güne, 8-10 tane arkadaş topla evinde. Bugündeki benim sohbet günüm hatun. Ben bugün burada Allah'ı isteyeceğim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i işleyeceğim. Evimi cennet bahçesinden bir bahçe işleyeceğim. Ve beşincisi de kardeşlik bağımızı güçlendireceğiz. Ne ile? Tebliğ ve davet ile. Tebliğ ve davet ile kardeşlik bağımız güçlendiğinde bilgimiz neye dönüşecek? Bilince dönüşecek. Ve bilinçli bir Müslüman olduğumuz zaman ne yapacağız? Şu 8 maddeyi muhakkak hayatımıza işleyeceğiz. 8 madde bilinçli Müslümanın maddesidir. 1. Niyet. Niyetimiz halis olacak. Tertemiz. Çıktım ben kilometreler ölçüde geldim, burada namaz kılıyorum. Gelene kadar 50 tane cami vardı. Derdim ne de buraya geldim? Varayım da orada bir manevi atmosfer dinleyeyim. Bak yaptığın her şeyde, kıldığın namazda 1-0, tuttuğun oruçta 1-0, okuduğun Kur'an'da 1-0, yaptığın iyilikte 1-0, hasenatta 1-0. Ne oldu? Bütün sıfırlar toplamı oldu. İşte niyet nedir biliyor musun? Bu sıfırların başına bir koymaktır. Bir koyduğun zaman ne oldu? Bütün hepsi değerlendi. O yüzden İmam-ı Buhari bile birinci hadisinde innemel a'mâlu bin niyet. Bak imandan bile önce niyet geliyor. Çünkü neden? İnsan iman etmeye bile ne yapar? Niyetlenir. Salih bir niyetle iman eder. İki iman. İmha edeceğiz abi. Ne imha edeceğiz? Kur'an'ın ve sünnetin karşısında her ne varsa Ya Rabbi ben imha ettim. La dedim. İmha ettikten sonra inşa edeceğiz. İllallah Muhammed Resulullah.
Üçüncüsü, namazlarımıza ve oruçlarımıza dikkat edeceğiz. Nasıl? Namaz olmayan bir kardeşimize böyle tatlı tatlı anlatacağız. Üzmeyeceğiz, yıpratmayacağız onu. Geçen Hakan Hocam anlatıyor. Diyor ki camiye diyor bir genç biri geldi. Saçı uzun, dövmeli, mövmeli, kolları molları yırtık mırtık. Cemaat diyor onu diyor eleştirdi diyor. Ya niye eleştiriyorsunuz dedim diyor. Ya biz kardeş değil miyiz onunla? Cemaat diyor çıktı. Hafiften şöyle yanına vardım diyor. Ellerini kaldırmış. Diyor ki ya Rab ben senin kulun değil miyim? Sen bana kıyak geçmezsen bana kimse kıyak geçmez demiş. Yüreğinden ne güzel dua etmiş adam ya. Hakan Hocam diyor ki arkadan amin amin dedim diyor. Sen bana kıyak geçmezsen kimse kıyak geçmez. Aynı Hakan Hocam Tekirdağ Çorlu'da atanmış mübarek. Biz aslında günahkara perde çekiyoruz. Günaha perde çekeceğiz. Zinaya perde çekeceğiz. İçkiye, alkole, kumara, bütün bunların hepsine perde çekeceğiz. Ama günahkara değil. Vardım diyor adamın biri masayı kurmuş tertemiz kafayı demliyor. Selamünaleyküm ne yapıyor mübarek demiş. Ya işte böyle. Demiş ki sizin gibi hocalar demiş biz içerken gelmezler gitmezler oturmazlar deyince ya boş ver demiş. Oturdum diyor orada diyor muhabbet ettik diyor. Ben onu anlattım o bana anlattı diyor. Bak ben senin masana oturdum haftaya cuma seni bekliyorum demiş. Adam diyor söz verdi geldi sözünde durdu. Cuma günü geldi namaza. Ondan sonra diyor bir muhabbet devam etti. 5 vakit namaza başladı. Dedim ki diyor gel sana güzel bir Kur'an-ı Kerim öğreteyim. Adama diyor güzel de bir Kur'an-ı Kerim öğrendi. Manevi muhabbete erdi. Sonra diyor başladı bir yerden zikir, sohbet, şu bu devam etti. Evladına demiş ki yavrum demiş ben demiş ölürsem demiş benim demiş cenazemi Hakan hocam kıldırsın demiş. 7-8 sene oldu hocam diyor oradan diyor başka bir yere tayinim çıktı. Bir telefon geldi dedi ki işte falanca abim vefat etti. Vay mübarek dedim diyor ya. Gittim cenaze namazını kıldırdım, yıkadım, kefenledim, defnettim. Yolda diyor evine dönüyor. Evladı dedi ki diyor babam diyor gece 2'yi 37 gece teheccüde vefat etti. Senin benim alkolik dediğimiz, içki dediğimiz, zinakar dediğimiz, fuhuşçu dediğimiz adamdan teheccüde kalkacak adam doğurdu. Adam. Adam. Tıpkı ne gibi? Maşite radıyallahu anh gibi. Yeryüzünde ananın evlada seslendiği 4 olay var. İsa aleyhisselam seslenmedi mi anasına? Benim anamı iffetlikle suçlamayın. Kul inni Abdullah. Ben Allah'ın peygamberi İsa'yım demedi mi? Cüreyci'nin oğlu seslenmedi mi? Yusuf aleyhisselama zina suçlaması yapıldığında orada bulunan Züleyha'nın yeğeni seslenmedi mi Yusuf suçsuzdur diye? Maşite'nin evladı da Maşite'ye seslenmedi mi? Firavun'un kızının tarakçısı değil miydi mübarek? Firavun'un kızının saçlarını tarıyor, tarak elinden düşüyor, Bismillah deyip tarağı eline alıyor. Firavun ene Rabbül Firavun deyip geziyor. Ben diyor ilahım, benden başka ilah yok. Kızı dönüyor diyor ki Maşite'ye hayırdır diyor, benim babam varken sen kimi andın? Ben demiş Allah'ı andım, Musa'nın Rabbini andım. Senin baban kim?
Gidiyor babasına şikayet ediyor. Maaşta huzura getiriliyor. Maaşta başına gelecekleri biliyor. Beni diyor bana iman edeceksin. Musa'nın Rabbine değil. Ben Firavun, ene Rabbün Firavun diyeceksin diyor. Sen kimsin ki diyor, kapının ardında kim olduğunu bilmezsin. Acıktığında yeri deşeler yersin. Karnın ağrıdığında kendinden geçersin. Uykun geldiği zaman gözüne hakim olamazsın. Sen de diyor onun kulusun, ben sana neden iman edeyim? Başlıyor eziyete, saçlarından asıyor, tırnaklarını söküyor. Her ne yaparsa imanı güçleniyor. Her ne yaparsa la ilahe illallah, la ilahe illallah imanını güçleniyor. En son bakıyor diyor ki bunun evlatları yok mu? Var. Rivayette oğul kız. İki tane kızı var diyor. Biri 5 yaşında. Getirttiriyor 5 yaşındaki çocuğunu huzura. Önünde vahşice canını alıyor. Vahşice. Kanını topluyor, maaştenin suratına atıyor evladının kanı diye. Gözyaşları içerisinde. Daha da yetinmiyor. Bakırdan kızgın kaynar yağlar döktürüyor ve evladını getirtiyor. Evladı çocuğu ayrı. Daha emzik çağında bir çocuk. Günler boyu aç kalmış. Maşiteye uzattığında çocuğu anasının böyle kokusunu almış, annesini arıyor, emzik arıyor, meme arıyor. Maşita gözyaşları içerisinde ver evladını kafir yapma eziyeti dediğinde şeytan geliyor. Şeytan diyor ki sen nasıl evladın, sen nasıl anasın? Bak evladın eziyet içerisinde dediğinde kandırmaya çalışıyor. Evladı yapma anacığım, cennette senin aranda bir adım kaldı. O kadın da şu kazana girmiş yağ kazanı işte. Vicdansız kafir. Anasını, çocuğunu, evladını, eşini hepsini o kazanda kaynatıp hepsi şehit oluyor. Kim bahsediyor bunu bize? Abdullah bin Ömer. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıktığında Miraç'ta gökyüzünde Cebrail'e diyor ki ya Cebrail, farklı bir koku alıyorum buradan. Bu koku kimin kokusudur dediğinde Maşite'nin ve ailesinin kokusudur ey Allah'ın Resulü diyor. İşte iman budur iman. İman öldürmek değil, iman yaşatmaktır. Yaşamak da değil. Bak yaşamadı, ne yaptı? Yaşattı. Allah Celle Celaluhu bize gelenleri diriltmeyi nasip eylesin. Şu üç ayların içerisinde, üç ayları fırsat bilip dolu dolu bir şekilde, iman dolu bir şekilde hayat sürebilmeyi nasip eylesin. Hayat sürdürebilmeyi nasip eylesin. Yine söylüyorum bak, yılbaşının geldiği bu dönemlerde %99 Müslüman dediğimiz ülkede milyonlarca ikramiye bileti bastırılıyor. Alan o milyonların yarısı. Müslüman asla böyle kirli pis şeylerden uzak durur. Üç ayların fırsatını bilir ve üç ayları sanki 10 yıllık evladını görmemiş gibi, uzaktan gelmiş gibi coşkuyla karşılar. İnanmayın siz Recep yoktur, Şaban yoktur, kandil yoktur diyenlere. Ömründe camiye gitmeyen adam kandil günü camiye koşup gidiyor. Ne var bunda?
Allahü Teala bizleri yolundan ayırmasın. Habibinin yolundan ayırmasın. O günleri fırsat bilebilmeyi bizlere nasip eylesin. Bizleri izinden, yolundan coşkuyla devam etmeyi nasip eylesin. Bereketli oldu bugün, 8 tane hatmimiz var. Allah için coşkulu bir dua edelim, amin diyelim. 3 ayların gelişini güzel bir şekilde karşılayalım inşallah. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve la akıbeti lil muttaqin ve la udvana illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme zeyyinna bi zinetil Kur'an ve ekrimna bi kerametil Kur'an ve şerrifna bi şerafetil Kur'an ve elbisna bi rıkatil Kur'an. İlahi ya Rabbi, el açtık, boyun büktük, huzuruna geldik. Utanarak dönen dilimiz ile, ruhu paslı gönlümüz ile kapındayız. Kul inni Abdullah. Biz senin kulunuz ya Rabbi. Beşeriz, şaşarız, günah işleriz. Senin şanını affetmek yakışır. Bizleri affeyle Allah'ım. Affeyle Allah'ım. Affeyle Allah'ım. Zaman içerisinde günaha düştük. İçkiye, zinaya, faize, kumara müptela olduk. Ya Rabbi şimdi huzuruna tertemiz geldik. Tertemiz kalabilmeyi nasip eyle. Üç aylarımızı dolu bir şekilde ihya edebilmeyi nasip eyle. Ya Rabbi hatmi şerifleri her ne niyetle okuduysa abilerimiz, kardeşlerimiz o niyetlerini kabul eyle. Anasının babasının ruhunu okuyanların kabrini cennet bahçesi eyle. Ya Rabbi burada amin diyen abilerimizin kabirlerini cennet bahçesi eyle. Ya Rabbi yolundan ayırma. İlahi Ya Rabbi hastalarımız var. Özellikle kanser hastalarımız var. Ameliyattan girmiş çıkmış hastalarımız var. Hastalar için şifa istiyoruz, şifalar ihsan eyle. Kalbi hasta olanlarımız var ya Rabbi. Namaza gelmeyenler var. Kardeşlerimizin kalbini şifa ihsan eyle. Ya Rabbi gönlümüzü doldur, mescidimizi doldur, huzurumuzu doldur ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi iş yerlerimizden, kazadan, beladan hıfzı emanında eyle. Bereket ihsan eyle. Ya Rabbi senin uzattığın Kur'an ipini sımsıkı tutabilmeyi nasip eyle. Ya Rabbi bizleri yolundan ayırma. Evlatlarımızı Muhammed Mustafa'nın yolunda eyle. İlahi Ya Rabbi bizleri sözü tutan er oğlu erlerden eyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.